Futbolcu Gökhan Çıra ile sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci, sürpriz bir kararla 2 yıllık evliliklerini noktalamıştı. İkili, 10 Eylül Cuma günü Beykoz Adliyesi'nde görülen dava sonrası boşanmıştı. Çiftin, çeşitli konularda yaşadıkları fikir ayrılıkları nedeniyle boşanma kararı aldığı ifade edilmişti. Günaydın aşkım gündem olan boşanmanın ardından Ciğerci, geçtiğimiz günlerde katıldığı programda boşanmanın perde arkasını anlatmıştı. Ünlü isim, sabah günaydın aşkım diye mesajlaştık, akşamına boşanma kararı aldık. Biz sabah kalkıyoruz, aynı yerde iş yerindeyiz, akşam aynı evdeyiz. Gün içinde işle ilgili bir şey oluyor, birikiyor. Böyle tatsızlıklar insan hayatında oluyor. İlk boşanan da ben değilim. Şunu söyleyebilirim, mutlu bir şekilde evlenmiştim. Mutlu bir şekilde ayrıldım. Gökhan biraz agresif bir adam. Sorumluluklar büyüyünce daha gergin olabiliyor. Bu da ilişkimize yansıdı ifadelerini kullanmıştı. Tüm bu yaşananların ardından Gökhan Çıra önceki gün Vad İstanbul'da görüntülendi. Selin Ciğerci ile boşandıktan sonra kendisine yeni bir hayat kuran Çıra, dostlarıyla yemek yedi. Kısmet evliliklerini dostça bitirdiklerini söyleyen, güzel bir evlilik yaşadık fakat son dönemde anlaşamadığımızı fark ettik. Birbirimizi daha fazla yıpratmamak için de boşanma kararı aldık. Selin'in yeri bende her zaman ayrıdır. İşlerimizi ortak bir şekilde yürütmeye devam ediyoruz dedi. Geçtiğimiz gün Selin Ciğerci'nin yaptığı boşanma yorumu hakkında da konuşan Gökhan Çıra, bu işler kısmet işleri. Ben de yeniden evlenebilirim, aşık olabilirim, hayatın ne getireceğini bilemeyiz. Selin'le de yeniden anlaşıp evlenebiliriz, yaşayıp göreceğiz dedi. Gülben Ergen'in konserinde açıklama yapan Ciğerci, tekrar evlenir misiniz sorusuna, olabilir, neden olmasın? Tekrar evlenebilirim, Gökhan'la da barışabilirim. Allah herkese her şeyin hayırlısını versin diyerek, evliliğe kapılarını açık bırakmıştı. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.